Tarz ve şık olamaz. Orada zaten kaybettin.
Yani
Tutma Nurella, söyle.
pes diyorum artık. Ay ben bıktım stiletto. Ay.
Aman Allah'ım. Büyülendim.
Gerçekten.
Gerçek.
Çiğdem Çelik podyumda. Hoş geldin Çiğdem.
Hoş buldum.
Şöyle alayım seni.
Ah.
Nereye gidiyorsun rengarenk?
Ben yaz geldi, bahar. Bursa'ya gittim. Büyük ablamla buluşacağız. O da okulda olduğunu söyledi, aile birliğinde.
Hı hı.
Biraz işi var, ona yardım edeceğim. Oradan da bir şeyler içeceğiz onunla birlikte.
Peki, gel bakalım.
Gündüz yani gidiyorum.
Gündüz vakti.
Gündüz.
Zeynep.
O miniyle. <laughs> Fazla mini gündüz için Çiğdem. Ayakkabın büyük, çok söylemek istemiyorum aslında ama 35 çünkü ayağın.
Evet, 36 numara bunlar.
Sen sürekli kullandığın bir ayakkabı mı?
Öne gitti iyice. Otururken de ayağım iyice terledi ve indi aşağı doğru.
Ha, aşağı kayınca öyle durdu.
Evet.
Yani böyle şirin kız kıyafeti yakışmış sana ama fazla uydurmuşsun.
Fazla?
Uyumlu, yani çok fazla uyumlu.
Hı hı.
Pembeye pembe, işte orada pembe, yeşil yeşil. Onu bilemedim.
Tamam.
Emel.
Gündüz çıkıyor, yani gündüz çıkıyorsun. Ben düz bir şey giyseydin daha iyi olurdu ayağına. İçine de body'yi yani beyaz olabilirdi hani yeşil yerine diye düşündüm. Onun dışında güzel.
Nihal.
Eteğini ve ayakkabılarını çok beğendim. Çantanı da beğendim. Ben üstündekileri çok mantıklı bulmadım. O açık yeşil bence çiğ kalmış orada. İçinde var diye yapıştırmışsın ama bence o kadar uyumlu olmasına gerek yoktu. Ki zaten eteğinde de yoğunlukta lacivert var. O yüzden ceketi de lacivert seçmeseydim bence. Saçlarını beğendim.
Peki, teşekkür ediyoruz. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Geçebilirsin.
Çiğdem, ne yaptın?
Buyurun. <laughs>
Nereye?
Ablamla buluşacağım. En büyük ablamla Bursa'da.
Nerede buluşuyorsunuz?
Gündüz o okulda onu alacağım. Oradan bir şeyler yiyip içeceğiz.
Gündüz o ayakkabı ile.
Evet.
Lütfen yanda durur musun? Yok yok, düz. Düz yok, otur. Yani dur, normal dur. Yanda, evet tekrar. Ama yok ya, kaldırma ayağını.
Ha, şöyle mi?
Sadece dur. Heh. O topukları, o kalkık zaten parmakları dışarıda duruyor.
Ayakkabı indi iyice terlediğim için, evet.
Ya, yani yarım santim böyle parmaklar merhaba merhaba abla diyor. Yani böyle bir zaten görüntü tarz ve şık olamaz. Orada zaten kaybettin. Eteğine ve üstün zaten biraz demode ceketinin. Çanta çok büyük buldum. Lolita bir şey yapmaya çalıştın ama arkadaşlar çok haklı. Düz bir sneaker bile altında bunun daha iyi olurdu yani. O ayakkabı Asla.
Dün de düz giydim, bana hiç yakıştırmadılar. Onu düşünmüştüm ama.
Babet, parmak arası ne istersin ama o ayakkabı hayır. Yani bu kadar.
Çiğdem.
Efendim.
Şu geldiğin haline bir görelim. Aç şu ceketi. Kaçamazsın.
Kaçmayayım.
Bu ne? Bu ne?
Hemen kapatayım mı? Hemen kapatayım.
<laughs> Bu ne?
Hemen kapat.
Renk patlama.
Fazla uydurmaya çalışmış.
Fosfor mu?
Fazla uyduramamışsın. Neon patlaması var üzerinde. Yani eteğinin içindeki yeşili yakalayıp üstüne bir body giymişsin. İçindeki lacivertten ceket, içindeki pembeden ayakkabı ve çanta. Renk zehirlenmesi yaşıyorum şu an. Tek güzel şey saçlarım bugün. Çok beğendim saçlarını. Ama onun dışında bu Çiğdem değil yani. Kandıramazsın bizi.
Hı hı. Tamam.
Çiğdem, o ayakkabıyla o çanta bir arada olur mu?
Olmaz. Olmadı.
Bir. Ne söyleyeyim sana? Olmamış.
Ben daha kötü söylersiniz diye bekledim. İlk çıktığımızda söylemiştiniz bir şeyler. Acaba bana mı söylersiniz dedim ama.
Yani söyleyecek çok şey var ama
Kelimeler kifayetsiz diyorsun.
Yorduk sizi bugün. <laughs> Artık ben sona geldim.
yani
Tutma Nurella, söyle.
pes diyorum artık. Şöyle ki yani böyle bir eteği giydin, tamam, çok neşeli bir desen.
Özetle.
Ama artık sen zaten gösterişli bir kadınsın, saçın, o esmerliğin falan. Onu kesmen lazım artık orada, o civcivliği, o cafcafı yani. Nasıl kesersin? Artık tabii sen düz giymiyorsun. Herhalde bir boy kompleksin var.
Asla.
Ama yani sen minyon tiplisin, böyle kutu gibi. Yani düz de giyebilirsin veya öyle bir çizme giyerdin ki altına. Hani biz hep deriz ya böyle dökük hani çizme, yumuşak hafif inmiş aşağıya. Daha biraz sporlaştırmak lazımdı. Çünkü o çok frapan desenli bir etek. Tamam, poplin mi ne kumaşı bir şey yani, yazlık bir Efendim?
Poplin galiba. Poplin mi deniyor buna?
Poplin.
Hı hı.
O altındaki ayakkabı müthiş bir abiye olmuş. Anlam veremedim o parmaklar, o şeyler. Çantan zaten bu size'ı 40'lıktır o çantanın. Sen onun anca 30'luğunu veya 35'liğini kullanabilirsin elindeki çantanın. Bu 40'lık boyu senin boyun değildir. Anca benim boyumdur o yani.
Lütfen dikkat edin bunlara da. Artık ne söyleyeyim işte söylüyorum.
Hı hı.
İçine de bir çizmenin renginde o koyu ten böyle ayağının cildinin daha koyusu. Bir atlet giyerdin hani. Daha keserdin o renkleri. Duyan gelmiş canım. <laughs> Hıdrellez Bayramı gibi. Kuş öldü baby.
Öldü. Tarz değil Nurella'dan Ivana.
Bak. Gala gece senin isim yazmadım.
Hı hı.
Mahcup etme bize. Bak ikinci gün tarz değilsin diyoruz. Yıldız alamıyorsun. Lütfen yarın artık itibaren tarz olmaya çalış.
Onun da gala gecesi amma yüzüne vuruldu. Ben dahil. <laughs>
Mahcup etme bize, tamam mı?
Tamam.
Terbiyelisin, ben seni beğeniyorum yani şey hanım olarak şeyde evet cevap veriyorsun herkese ama bizim karşında iyi davranıyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Benim için o önemli.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şu anda maalesef tarz değil.
Tarz değil.
Ah Çiğdem ah.
Uçak düştü.
Ah Çiğdem.
Tarz değil.
Senin adı Hıdrellez Çiğdem.
Güle güle. Günün son performansı podyumun kapanışını yapacak Gülay Hançer podyumda.